Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Ee, bu, bu kısa film temalı videoların son, son değil de gördüğünüz gibi hani on ay sonra tekrar bir bölüm daha çekebilirim. Şimdi ilk iki videoda söylediğim bazı yanlışlar var. Bunların yanlış olduğunu ben yaşayarak öğrendim. Bu arada bu da benim filmin afişi. O yanlışları doğru şekle getirmek gerekiyor. Yani doğrusunu söylemek gerekiyor. Hemen onları söyleyeyim. O ilk iki videoyu ben filmi çektikten iki hafta sonra çekmiştim. Şu anda artık filmin defteri kapandı. Bakanlıkla da bir işi kalmadı. Şu anda işte festivallere gidiyor. Hatta seçildi. New York'ta bir festivale seçildi. Apex Film Awards diye bir yere seçildi. Belki bu video yayınlandığında birkaç yere daha seçilmiş olacak. Eğer bir gelişme olursa buraya koyarım tekrar. Hemen o yanlış olan şeyleri söyleyeyim. Birincisi, demişim ki senaryoda değişiklik her zaman olur. Doğru bu. Her zaman olur. Sette de olur. Filmden sonra da, kurguda da değişir. Ee, ama bakanlığa konusu aynıysa, türü de aynıysa o filmi kabul ederler değişikliği falan demişim. Arkadaşlar böyle bir şey kesinlikle yok, tamam mı? Buna çok dikkat edin. Senaryonun kelimesi kelimesine ekranda izledikleri şeyle aynı olmasını istiyorlar. O yüzden hani e, ne yazdıysanız, ne desteği hangi senaryoyla aldıysanız onu çekin gönderin. Eğer onu yapmazsanız senaryo değişikliği için ayrıca dilekçe istiyorlar. O başka bir süreç giriyor işin içine. O yüzden ilk videoda dediğim türü de aynıysa senaryoda değişiklik olmuş olabilir ama hikaye aynıysa çok da bir şey deme, demiyorlar. Önemli olan hikaye falan değilmiş abi. Önemli olan bence de hikaye. Ben hala aynı düşünüyorum. Ama e, öyle değilmiş. Filmi izlerken senaryodan okuyarak izliyorlarmış. Hani replikler, işte filmde öyle bir sahne var ama senaryoda yazmıyor. Aa, olmuyor. Ona dikkat edin yani. Filmi çektikten sonra gönderirken bir kontrol edin tekrar. Zaten hiç değiştirmediyseniz senaryoyu gerek yok. Aynı şeyi göndereceksinizdir. E, demişim ki işte çok para gerekiyor. Para kazanma şeyiyle falan yapılmaması gerekiyor vesaire demişim. Hala birazcık katılıyorum. Birazcık da katılmıyorum aslında. Gerçek profesyonel sinema seti kurmak istiyorsanız evet, para gerekiyor. Ama bir kısa film çekmek için çok fazla para gerekiyor mu? Hayır. Yani bir telefonla da çekebilirsiniz. Çünkü şu anda yani telefonlar dört K da çekiyor, log da çekiyor. Yani böyle arkadaşlarınızla toplanıp kendiniz de yapabilirsiniz kısa film. İlla büyük setler kurmanıza gerek yok. Benim mesela kameram olsa bir iki arkadaşımı çağırırım falan. Bir de bir senaryo, senaryo yazdığım var bir sürü de. Veya elimdeki mekanlara göre bir senaryo yazıp, kullanabileceğim imkanlara göre bir senaryo yazıp onu çekmeye çalışırım. Gece öyle değildi. Bayağı e, profesyonel bildiğimiz sinema seti vardı yani gecenin setinde. Geri dönüp bakınca iyi ki de öyle olmuş diyorum. Çünkü biz hani galasını da yaptık gecenin. Galada da herkes çok beğendi. Çok güzel şeyler söylediler sağ olsunlar. Teşekkür ederim gelen, izleyen herkese. İşte festivallerden de geri dönüşler gelmeye başladı.
Yani böyle öğrenci kısa filmi gibi görünsün istemiyordum. Hiç de öyle görünmüyor. Çok da güzel görünüyor hakikaten. Ama bu tabii ki hem bizim sette çekim tarzımızla alakalı hem de post prodüksiyonun da çok etkisi olan bir durum bu. Özellikle renkleri hakikaten güzel oldu. Biz şey yapmış, ya ben sette çok gergindim. Şu anda hani renk yapılırken konuştuk da yani bana şey dedi, abi siz filtreyle mi çektiniz bunu, kameranın önüne renk filtresi koyup mu çektiniz dedi. Dedim vallahi hiç hatırlamıyorum biliyor musun? Yani orada çünkü bir yandan ben oynuyorum filmde. Benim için zordu yani bunun gecenin seti. Ben yanlış düzelteceğim dedim. Ha şeyden geldim buraya. İşte kısa film yapmak için para lazım. Ya pek de değil. Ya şimdi mesela benim aklımda bir fikir var. Tek ihtiyacım olan şey bir kamera ve bir öğrenci evi. Yani dediğim gibi çok fazla paraya ihtiyacınız yok kısa film çekmek için. E, ama destek bulabilecek senaryolarınız varsa, destek alacağına inanıyorsanız tabii ki gönderin destek başvurularına. Bakanlık olur, farklı belediyeler olur vesaire. Gönderin yani. Yani arkadaş arasında yaptığınız bir şeyse de bu işten para kazanmış olursunuz. Destek alarak. Başka diyeceğim pek bir şey yok. Ya şimdi şöyle, kısa filmden kastınız ne olduğuna bağlı aslında birazcık. Şimdi mesela benim YouTube'da iki tane kısa filmim var. Bir tanesi Patır Kütür, bir tanesi de Son İş. Kısa film mi? Kısa film bir şey anlatıyor. Telefonla çekildi vesaire ama hiçbir şeye dikkat etmeden çektim. Yani abi ışık ters, ışık patlıyor, görüntü patladı, işte ters ışıkta kaldı, mikrofon görünüyor falan. Hiç dikkat etmeden çektim. Onu da işte kız kardeşimle çektik. Şimdi öyle bir şey yapmayı tekrar istiyorum bu arada. Yani o da mesela kısa film, gece de kısa film. Senaryonuza bağlı. İşte elinizdeki imkanları çekebilecek bir şeyiniz varsa bunu çekin ve senaryosuna güveniyorsanız gönderin. Dediğim gibi para geçer elinize. Para, belki parayla çekersiniz. Belki profesyonel yardım alırsınız. Belki de arkadaşlarınız arasında o parayı bölüşürsünüz. Herkes hakkını almış olur vesaire vesaire. Yani işte kısa film yapmak için paraya gerek var mı? Hayır, yok. Videolarda var demişim. Hatta bir de bayağı paraya ihtiyacınız var falan demişim. Yok abi, öyle bir şey yok. Ona katılmıyorum şu anda. Bir de işte bakanlık kısmında dediğim gibi senaryosuna değişmediğine dikkat edin. O çok önemliymiş. Öyle. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu arada bu videolar hani bazı değil. Bu videolar yol gösterici olsun diye birazcık yap, yapıyorum, yapmak istiyorum demiştim. İlk videolardan birinde, videolardan, ilk videolardan birinde. E, hakikaten de öyle olmuş. Instagram'dan falan birkaç kişi bana yazdı. Videonuzu izledim. Çok e, kafa açtı. Kafa açtı derken hani <laughs> kafa açtı değil de yani yol gösterdi. Ne yapacağımı bilmiyordum. Hakikaten öğrenmiş oldum videonuz sayesinde. Teşekkür ederim vesaire diye birkaç tane kişiden mesaj geldi. Çok mutlu oldum. Yine bana istediğiniz zaman Instagram'dan veya aşağıda yorumlardan sorular sorabilirsiniz. YouTube'u çok aktif kullanmıyorum. Çok aktif video atmıyorum YouTube'a. Ama yorum attıl, yani yorum geldiği zaman ben her zaman cevap veriyorum. Cevap verilecek bir şeyse yani. Ee, oldu o zaman. Benden bu kadar bu videoluk. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olun. Böyle çok nadir de olsa video gelir. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.